Takım Çantası kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Daha önce bizlerden e, vites topuzu değişimi videosu istemiştiniz. Bizler de elimizden geldiğince bu videoyu çekmeye çalışacağız bugün. E, Umarım faydalı bir video olur. E, Şimdi lafı çok uzatmadan videoya geçelim. Videomuza başlayalım. E, Öncelikle şunu söyleyeyim. E, Bildiğimiz kadarıyla bu vites topuzunun e, oturduğu bir demir çubuk var burada. Şöyle de göstereyim, bakın vites topuzunun içinde bir delik var. Bu demir çubuk bu deliğin içine sıkı bir şekilde oturacak ve vites topuzu montajımız bu şekilde sonuçlanacak. Ee, bir sökmeye deneyelim. Çevirerek deneyeceğim önce. Bu şekilde dönüyor. Somunlu olma ihtimaline karşı bunu denemek istiyorum. Fakat çıkmıyor arkadaşlar. Herhangi bir gevşeme yok. Sertçe yukarıya çekmeyi deneyeceğim. Evet arkadaşlar. Bu şekilde topuzumuzu çıkardık. Bu kısmı sökmemiz gerekecek vites topuzundan. Çünkü e, elimizde olan bu yenisi şu deliğe uygun çubuğa ulaşmamız gerekiyor. Devam edelim. Büyük ihtimal bunu yapıştırdılar buraya. Evet, parçayı çıkarttık arkadaşlar. Sonunda şu parçayı çıkartmak için uğraşıyorduk. Vites topuzumuzdan şu demire oturtturacağız ve sorunumuz ortadan kalkacak. Ee, hani tam oturacak büyük ihtimal bu çubuğa. Fakat ben biraz da içine yapıştırıcı sürerek de devam edebilirim. Orası size kalmış arkadaşlar. Nasıl isterseniz. Evet, vites topuzumuzu doğru biçimde bu şekilde oturtuyorum. Sıkıca bastıracağım. Gayet sıkı geçtiğini söyleyebilirim arkadaşlar. Yani buradan çıkması çok zor. Evet. Şu an gayet oturdu arkadaşlar. Çok sert bir şekilde. Geri vitesimiz de sorunsuz. Yani şu mandal sorunsuz çalışıyor. Buna dikkat ederseniz iyi olur. Şöyle yakından göstereyim.
Evet arkadaşlar, vites topuzumuz bu şekilde gayet güzel bir görünüme sahip oldu. Şu körükleri ve e, el freni körüğünü değiştirdiğimizi söylemiştim. Onu da kartlar bölümünden şuradan e, ulaşabilirsiniz o videolara da. Şu paneli e, yenilemek sizin elinizde. Gayet güzel ve yeni bir görünüm oluyor arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım faydalı olabilmişizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.